Herkese günaydın. Aparttaki üçüncü günümüze uyanmış bulunuyoruz. Hatta bayağı erken uyandık. Saat altı buçukta uyandık. Ay şurada ne güzel kavaklar varmış. Altı buçukta uyandık. Ondan sonra hazırlanıp hemen hamama gittik. Ben bir saat kalmışım büyük ihtimalle. Çok güzel bir doğası var. Çok güzel bir havası var. Şu tarlaya bayıldım zaten. Şuradaki tarlalara bakar mısınız? Orada da koca koca binalar var. Okul mu acaba? O kadar tatlı esiyor ki tam bir yayla havası. Bir üst katta olsak daha hani manzara bütün böyle ayaklarımızın altında olurdu. Sabah erkenden giriliyor burada. Yani istediğiniz kadar girin. Günde e, iki ya da üç defa tavsiye ediliyor. Yani en fazla da bir saat. Ama siz iki saat kalayım falan derseniz kalırsınız. Tabii ki kalamazsınız o sıcak havuzlarda. Kendimi de göstereyim. Evet, şimdi ben kahvaltılık malzemelerimizi hazırladım. Eşim de yumurtayı falan yapıyor. Ben çayı demledim, patatesi kızarttım. İşte diğer kahvaltılık malzemeleri ayarladım. Şimdi içeriye gidelim. Evet, soframız hazır. Maşallah, subhanallah. Gene bayağı bir çeşitimiz var. Şunu biraz ha.
Oradan mandalina versene bana.
Okan bir versene. Ben şey yapacağım.
Açıkta var mı?
Orada.
Yok yok. Onu ver.
Onu vereceksin onu.
Ha.
Hı.
Koy bunu.
Bakayım sen ne yapıyorsun? Doğradın mı sucuğu?
Hmm.
Kokuyor zaten.
Hmm, köy yumurtası da almış.
Al bunu geri koy.
Bayağı almışsın ama.
Sabah da yeriz.
iki, dört, altı, sekiz doğru.
Dolapta da var fazla.
Daha yarın sabah. Ben yarın sabah yokmuş gibi düşünüyorum ha. Ay. Buradan kasaplarda yapılan hakiki, yani katkısız e, sucuklardan zaten her yer mis gibi sucuk kokuyor kasapların önünden geçerseniz. Bu da çok güzel. Hemen kokusu yayıldı. Tezgah küçük tabii ki, biz ikimiz aynı anda sığamıyoruz. Bu gördüğünüz bütün malzemeleri zaten kamp videolarını izleyenler bilirler. Evden getiriyoruz her şeyimizi. İlk videoda da göstermiştim size. Malzeme yok burada.
Biraz daha balkona çıkalım. Hamama gidince böyle <laughs> şortlar, mayolar. İşte manzara, işte. Ay şurada uyuduğunuz uykuyu yani evinizde uyumadığınızı söyleyebilirim. Çünkü gerçekten havası şey böyle hmm, boğmuyor kesinlikle. Yayla olduğu için herhalde bu taraflar. Dün akşam bayağı bir, dün, dün akşamüstü bayağı bir serindi. Hmm. Birçok şu balkona bayıldım. Orada kendileri oturuyormuş. Ev sahibiymiş orada oturanlar. Çiçeklere bakar mısınız? Hele şu üst kat daha tam böyle şey, Bodrum, Alaçatı oralardaki olan balkonlar gibi. Hani birazcık da mavi boya olsa tam böyle o, o tarafın balkonları gibi olurmuş. Saksıların güzelliğine bakın. Bu saksıları büyük ihtimal bağlamışlar oraya. Çünkü onlar şeye geçmeli, korkuluklara geçmeli. Şu kenarda pembe çiçek var ya, o bayağı güzel. Şu an kimse yok aşağıda. Hmm. Öyle vallahi kahvaltımızı yapalım. Apartta bir gün nasıl geçiyor? Böyle gidiyorsunuz hamama, ondan sonra geliyorsunuz, kahvaltı yapıyorsunuz. Kahvaltıdan sonra serbest herkes. İsteyen gidip dışarıda gezebilir. İsteyen evde oturur. Dinlenir. Öyle. Alışverişe geldik. Baktın mı?
Hmm.
Şu turşuların güzelliğini gördün mü?
Nerede?
Şurada bak. Gel.
Bunlar mı?
Biber.
Ha. Güzelmiş ha.
Hmm. Salatalık turşusu var küçük küçük. Ne diyor? Orta boy turşular iki yüz liraymış. Yani şunlar. Şu büyükler de üç yüz elli.
Hepsi aynı.
Aynen hepsinden. Neyden alırsan al.
Güzel gözüküyor.
Ben de beğendim yani. Öyle büyük kart biber görünmüyor içinde.
Salatalıklara bak, kıtır kıtır.
Onlar da çok hoşuma gitti. Tam küçük salatalıklardan seçilmiş.
Hmm.
Bak şu bile iri değil. Biberleri gördün mü onu?
Oo.
Çok az var içinde ama güzel. Bir tane alsak, açsak, yesek kalanını götürebiliriz. Hmm, bak şu domatesler güzelmiş.
Şuradakiler de aynı.
Aa, mis gibi kokuyor. Nerede ki?
Şurada da var.
Ha. E bunlar ayrı ayrı. Niye?
Urfa'da da değildir bu. Efendim.
Oo, tam acı işte.
He.
<laughs> Bakın size acı biber buldum. Bakar mısınız?
Ama şey, şey Maraş'tadır bu şu an.
<laughs> Bunu yersem mahvolurum.
Maraş'tadırlar. Yok, orada tatil.
otuz beş liraymış domates. Mis gibi kokuyor.
He? Ben, ben, ben onun dedesiyim.
Domates alayım mı?
üç dört tane alırsak iyi.
Bir, ya, bir yarım
Alalım.
Dur turşu da alayım bir tane.
saat sonra olur mu? Bir saat,
Turşu güzeldi.
Alalım.
saat sonra ararım.
Bekle.
Hadi.
He? Ya Kırmancı zanen Arabi zanen.
Nektarinlerin güzelliğine bak.
Şuna bak.
Sen nektarinleri gördün mü? Ne kadar güzel.
He.
Bizim de yiyem, yiyemeyiz ki şimdi, yiyebilir miyiz?
Peygamber yaptı.
Onu al sadece bak. O yeter. Onu yeriz.
Bu kilosu şey.
üç dört tane de nektarin alsak. Ben bakayım bir. Güzel. Ya şeftali ya nektarin, ikisinden biri.
Nektarin mi o? Şeftali şu.
Tamam, ikisinden birinden alalım.
Tamam ondan iki tane al.
Aynı mıdır fiyat sence?
Aynıdır herhalde ya. Yeter o.
Başka?
Bir domates al. Bir tane.
Burada buranın ünlü salatalığı. Bizim Mersin'e falan da geliyor bundan şey, hmm, Maraş salatalığı diyemedim. Şu da şey, kara duvar acısı. Onun cinsine benziyor. Çok güzel. Ha, onlar mı dedin sen?
Hmm.
Bunun cinsi farklı değil.
Bu otuz beş, bu elli.
Ama irili ufaklı olması güzel.
Tamam.
Tamam.
Dün akşam şu çay bahçesinde oturduk. Şurada da pizzacı ve köy kahvaltıcısı varmış. Az önce girdiğimiz markette her şey vardı. Yine alışveriş yaptık. O güzelim turşulardan aldık. Turşuları çok beğendim. Geziyorum vallahi böyle. Biraz hava sıcak daha. Ay. O Maraş tarhanasının tadına baktın mı hiç? Cips gibi.
Ha, ona baktım biliyorum.
Onu çayın yanında falan yiyor insanlar. Güzel oluyor. Ah.
Saat beş. Yani bir artı bir adam iki yüz dedim.
Dur alırım ben.
Bu eli böğründe şeyden mi oluyor? Kuzunun bu kısmından.
Biraz daha ekleyebilirsen ekle. Bugün son gün. Bitirdik Ilıca'yı.
Bitti mi sezon?
Hmm. Kışa belki bir tur daha yaparız ya. Tamam.
Acı, acı atayım mı?
Olsun ustam olsun. Çocuk seviyor onu. Baharatlı olsun yani. <clears throat>
Usta şuna biraz suyu katacağım. Yeter, yeter. Bak şimdi.
Vay. Kuyruk yağı da ekliyorsun ha. Usta bu lezzetinden yenmez o ha.
O, o olmazsa zaten yiyemezsin.
Ha. Bu hazır.
Kaç paraydı tavuk?
Zor. Kuyu belki.
Vay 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 vay.
altı yüz seksen lira.
Tamam ustam.
Hepsi mi altı yüz seksen? Evet, evet. Hazır. Sen buradan mı geri götüreceksin mi abi?
Ben götüreceğim usta. Tepsi için ayrıyetten şey veririm ben.
Yarım saat sonra gelsen al Numara yazmıyor, sebze ya.
otuz altı numara. Tamam.
Kaç dakika sonra ustam bu?
Abi bunu ben ayrı ayrı pişireceğim. Üzerine çekerim.
Peki oldu abi. Yarım saat sonra gelirim.
Biberler, biberler yanar biliyor musun?
Tamam oldu.
Yarım saat sonra vurayım. Tamam usta. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol. Kolay gelsin.
Evet, yemeğimiz pişti.
Fırına gittiğinde de böyle
Bakalım.
pideyi de sıcak sıcak koyuyorlar üstüne. Bu, bu tavuk.
Bu tavuk kanat.
Hmm. Bu da eli böğründe.
Bu da eli böğründe. Çok güzel görünüyor vallahi. Hadi bakalım, bize afiyet olsun.